İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun A Haber canlı yayınına çıkması, Berat Albayrak-Süleyman Soylu kavgasında yeni perde olarak değerlendirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın kavgası yakın dönem Türkiye siyasetinde uzun süre konuşulmuştu. İki bakan birbirlerine omuz atmış ve olay anı anbean kameralara yansımıştı. Aralarının bozuk olduğu gizli olmayan iki bakan arasında sürpriz bir gelişme yaşandı. Siyasetin zirvelerindeki gerginlik basına da yansıyordu. Berat Albayrak'ın abisi Serhat Albayrak'ın başında bulunduğu Turkuaz Medya Grubu, İçişleri Bakanı'nı itinayla görmezden geliyor ve haberlerinde yer vermiyordu. Ama geçtiğimiz gün sürpriz bir yakınlaşma yaşandı. Turkuaz grubunun İçişleri Bakanı'na uyguladığı örtük sansür tabiri caizse kalktı. Geçtiğimiz gün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun A Haber canlı yayınına çıktı. Ayrıca Sabah gazetesinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun haberlerine yer veriliyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin her ay bazı gazetecilere maaş verdiğini iddia etti. İ B B hakkında özel teftiş başlatılmasının doğru bir karar olduğunu söyleyen Soylu, bazı gazetecilere maaş vermek sizi haklı çıkarmaz. Bazı gazetecilere her ay on beş bin lira, bazı gazetecilere her ay otuz bin lira maaş bağlamak sizi haklı çıkarmaz dedi. Soylu'nun iddialarına yanıt veren İ B B sözcüsü Murat Ongun, bakan bu akşam da A Haber'de ciddi iddialarda bulundu. İnşallah bu kez ispat eder diye konuştu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dün akşam ortaya koyduğu, bazı gazetecilere her ay on beş bin lira maaş, bazı gazetecilere her ay otuz bin lira maaş bağlamak sizi haklı çıkarmaz şeklindeki iddialarına sert yanıt verdi. İmamoğlu, troll gibi davranmasın Sayın Bakan, bakanlık yapsın. İçişleri Bakanlığı'nı yapsın. Yapamıyorsa da gereğini yetkili makam yapsın diye diliyorum, istiyorum dedi.